Gece yarısı terk edilmiş bir köşkte tek başına kaldığınızı hayal edin. Koridorlarda yankılanan fısıltılar, kendi kendine çalan bir gramofon, kırılan aynaların ardında beliren gölgeler. Peki gördükleriniz gerçekten mi orada, yoksa zihninizin size oynadığı bir oyun mu? Bu gece Aslanlı Köşk'te Çağatay'ın yaşadıkları sizi de gerçekle hayalin sınırında bir yolculuğa çıkaracak. Ama unutmayın, bazen en korkutucu olan şey gerçeğin ta kendisidir. Gece yarısı Aslanlı Köşk'te çekim sonrası tüm ekip gitmiştir. Sadece Çağatay Eşref biraz daha kalmıştır. Koridorda yürürken uzaktan kadın fısıltısı duyar.
Eşref.
Ses, Rüya'nın yani Demet Özdemir'in sesine çok benzer ama evde ondan başka kimse yoktur. Merdivenlerin başında bir gölge belirir. Çağatay tam bakarken kaybolur. O sırada odalardan birinde bulunan eski bir gramofon kendiliğinden çalışmaya başlar. Çaldığı parça ise dizide Eşref'le Rüya'nın sahnelerinde sürekli kullanılan tema müziğidir. Çağatay gramofona yaklaşır ama müzik aniden durur. Kayıttan gelen tek cümle,
Rüyayı asla kaybetme.
koridorun sonundaki aynaya baktığında kendisiyle beraber Rüya'nın silüeti de görünür. Ancak Rüya'nın yüzü gölgelerle kaplıdır. Aynadaki Rüya dudaklarını kıpırdatır ama ses gelmez. Çağatay dikkat kesildiğinde aynanın camı çatlar, ardından tamamen kırılır. Yerdeki cam parçalarında Rüya'nın yüzü bir anlığına tekrar görünür ve kaybolur. Çağatay köşkten çıkarken telefonuna mesaj gelir. Mesaj gönderen yoktur ama ekranda şu yazıyordur: Rüya seni çağırıyor. Kamera yavaşça uzaklaşır, köşkün penceresinde Demet Özdemir'in yüzü silik şekilde belirir ve kaybolur. Arkadan bir ses.
Gerçekle hayali ayırabilecek misin?
Sizce gerçekten Rüya'nın ruhu mu köşkte dolaşıyor, yoksa Eşref'in geçmişine bağlı gizemli bir sır mı? Şimdi size soruyorum, bu olay Eşref'in zihninin oyunu mu, yoksa Rüya gerçekten onunla iletişime mi geçti? Yorumlara mutlaka yaz ve kanala abone ol, çünkü belki de bir sonraki videoda senin teorini ele alacağım.